Oha.
Şey basayım mı ya? Şu kule basayım mı?
Bas. Oğlum biz daha inmeden adamlar yumrukla birbirini bayıyor.
Hadi sigarayı zıkkım ya.
Oh yeah baby. You wanna be my lady. I wanna fuck you.
Ali abi İngiliz oldu.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Kar topu mu oynayacağız burada?
Kartopu.
He? Kardan adam mı yapacağız?
<laughs>
Ya indiği yere bak Allah aşkına, Allah kitap aşkına. Şunu yapma bana ya.
Eren kasmıyor mu Ali abi sen?
Bak. Rank kasıyorum. Ha.
Buranın haritanın dışı işte.
Oğlum burada adam var. Bir takım indi buraya.
Ne arayayım Allah aşkına, ne arayayım?
Yok be.
Adamlar şimdi bizi şey yapacak.
Adamlar şey yapacak.
Düdükleyecek.
Düdükleyecek.
Gözükleyecek.
Verecek Mehmet Ali, verecek Mehmet Ali.
Ali abi boşalacak şimdi.
Hı. Şşş, terbiyeli konuş. Ahlaksız. Ben öyle mi söylüyorum?
Ben öyle mi söylüyorum?
Aa ne kadar ayıp. Utanmaz seni. Terbiyesiz.
Tamam seni.
Hmm. Hmm.
Koca götlü Ali abi.
Tövbe estağfurullah. Koca göt. Ne ara gördün götümde koca olduğunu diyor.
<laughs> Koca götlü Ali abi.
<laughs> Koca göt. Oğlum. Kanka senin yüzünden mala bağladım. Bir sus ya. Oğlum bütün lotu almışsınız lan. İnsan biraz bir silah bırakır ya.
Kaan görgüsüzü.
Ne? Duruş.
Görgüsüz Kaan.
Kaan bir silah bırak lan.
Kaan bir silah.
Allah rızası için ya.
İki yelek alınır.
Allah rızası.
Ay, iki kask alınır. Çocuklar.
Dilenci gibi oldum. Allah rızası için şey ver.
<laughs>
Bende de yok ki kas.
Silah ver.
Olsa zaten sana atmazdım.
Ne atmadın?
Ne atmaz.
Şey diyorum Efe.
Oy baba, M4'ümüzü de bulduk. Oh. Taliplerimi bekliyorum. Müge Anlı Hanım.
Talip mi?
<laughs>
<laughs> Adam sana talip olacağına intihar etmeyi tercih eder.
Ali abi çok mu komik bu aralar? Bana mı öyle geliyor?
Can komiyim ben.
Oblivion.
Uzatılmış var çocuk.
I got supplies. I got supplies.
Uzatılmış.
Uzat.
Benim notum tamam ya.
Uzatmamış.
Her yeri ben notladım. Hadi gidelim.
Tabi ortalığın anasını belledim. Bütün notları, silahları aldım. Benim lazım demem abi. Ben gülerim öyle.
<laughs>
Tospa.
Tost.
Ali abi.
Yes.
Gel.
İstemiyorum, gelmeyeceğim.
Marked a location.
Küstüm.
Gel bir şuraya, bir şey attım bak.
Ne göstereceğim?
Gel açtım gel. Gel korkacaksın şimdi.
Kasıktan dize kadar mı?
No no.
<laughs> Hani neyle döneceğiz şimdi? He? Helikopter mi çağıracağız amına? F-16 mı gelecek bizi almaya? Neyle döneceğiz?
Kaykayla.
Kaykayla oğlum, denizin üzerinden kaykayla mı gideceğiz?
Oha. Beni gördüyseniz var ya havada uçtum resmen kaykayla.
Ben de uçuyorum.
Evet lan götü boklu. Allah'ım inşallah alan ölürüz.
Allah'ım inşallah zenciler öldürür bizi.
<laughs> Ha zenci izliyor musun? Zenci şeylerini.
Uganda maganda aganda.
Ha?
Zenci şeylerini izliyor musun? Bak çok kaliteli oluyor.
Neyle?
Ama yani yandaki kadınlar çok böyle ince kalıyor o zencilerin yanında bak.
La?
Ya Efe sus ya.
Onları izle.
Videonun içine sıçtın ya. Olmadı porno filmi izliyorsun de. Terbiyesiz.
<laughs>
Ya şurada video çek. Be kaka kaydı kapat ya. Kapat şu kaydı. Menajerim. Moderatörüm şu kaydı kapatın lütfen. Canlı yayını kapat.
Menajerim.
Aha araba buldum.
Menajerim.
Araba buldum.
Oo büyük beceri.
Menajerim diyor. Menajerim. <laughs>
Moderatörüm şu kaydı kapatın. Canlı yayını kesin. Şu Efe'yi de atın şuradan. Şu odadan bir atın şunu ya. Şu ibneyi bir atın ya. Başımıza iş açacak ya. <laughs> Vallahi billahi. Kanal ban yiyecek bunun yüzünden. Telif hakları bilmem neler. Davalarla olacak. Kaan zaten geçen yazmış. <laughs>
Ne yazmış o topu top?
Yorumlara <laughs> Türkiye Başsavcılığına <laughs> bu bir şikayettir. <laughs> Saçma sapan. Ulan Kaan.
Efe'ye yazdığıma yazdım.
Kaan da çok fena ya.
Efe'ye. Efe'ye.
Vallahi tam üçkağıtçısın lan Kaan. Kanka şu şeye gitsene. Fabrikaya gitsene, oradan biraz lot alalım.
Ya bırak bırak.
Girison'a gidiyor.
Bir son. La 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 adam var.
Hani?
Ha şuradan dön.
Enemies ahead.
Adam var lan, dön diyor adam.
Ya yavşak.
Şak şak.
O bot ya salsanıza. La şurada la şurada la.
Ha gördüm, geliyor bak.
Aynen.
Oha be Ali abi. Kaç mermi attı? Bir mermi.
Adamın içinden geçtik kanka.
Geçtik diyor. Bir mermi atmış. Atmış.
Atla uç aşağı. Geronimo.
Atladı. Allah kötü diyeceğim.
Tamam dur sakin. Bırak arabayı. Şşş. Sessiz.
Ali abi terbiyesiz terbiyesiz konuşma bak. Video çekiyorsun terbiyesizlerine konuşuyorsun, küfür ediyorsun.
Kim? Ben. Allah kuru iftiradan saklasın.
<laughs>
Ben mümin ve Müslüman bir adamım. Bak vallahi arbaletle sana girişirim.
Buranın lootunun anasını bellemiş.
Ulan Efe 3. kata ne ara çıktın lan? Işınlandın mı oğlum ya? Lot dedin mi çocuk çılgına dönüyor.
Burada ölmüş adamlar. Buraya adam gelmiş.
Yani ben size diyorum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ekmek Kur'an çarpsın mı?
<laughs>
Bir de ben çarpayım. <laughs>
Bu.
Kaan seni seviyorum. Aa adam öldü lan, leşi geldi.
Allah. Ana.
Hile değil değil mi?
Yok kanka şuradalar.
Hile değil.
Marked a location. Location.
Kaç kişi Ali abi?
İki kişiler.
Ali abi sen de düşersen sıçtık. Gösterme. Mümkün mertebe gösterme adama. Rushlarsa bende.
Efe şu kata. Ya beni vurma.
Bir tane yedi.
Efe bana gelebilir mi? Öldüm. Efe öleceğim, gel gel hemen hemen. Hemen. Adamsın sen.
Geç şöyle oğlum biraz sağ sıkıştırma.
Gelin. Ali abi. Ah be.
Bacını sikeyim seni. Tövbe estağfurullah.
Abi dedik biraz. <laughs> Kaan sakın düşme sakın.
Kanka tepeden de geldiler.
Kanka tepeden de geldi.
Bana gelmen lazım, canım çok az.
Tepe nere?
Şu yukarıdan.
Geliyoruz geliyoruz.
Kanka ölüyorum, yetiş.
Lan Ali abi gitti. Öldü ki Ali abi.
Kanka gel, ölmedim daha, gel. Irzımı namusumu koru. Yapacağın işin ta geçmişine.
Amına koyayım.
Neyse.
Ya Ali abi. Ali abi nasıl bilirdiniz gençler?
Ya Efe tam yavşaksın ya. Bir de Ali abi nasıl?
Ali abi bak. Canım birdi. Gittim hatta kit basmadan geldim. Rushladım geldim sana.
Hı.
Ama sizi bir görürsem bacınızı elleyeceğim cidden.
Yukarıda yukarıda içeri gir. Kanka öyle durma, vururlar.
Ulan bir tane de scope vermemiş oyun.
Öyle durma, vururlar.
Ben cam basıyorum.
Bende 2x vardı.
Beni izlesene Ali abi.
Tamam. Aman aman. Bunlar ayrılmışlar. 2-2-2-2 oynuyorlar hacı. Dikkat et.
Herkes Kaan mı da 500 metrede loot yapacak?
Kaan da hiç akıllanmıyor ya. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ya.
Kanka alana ölün, alana.
Kaan'cığım. Güzel kardeşim. Düşme tamam mı mümin kardeşim? Güzel kardeşim benim. Düşme. Şuradaki arabaya gel. Küfür edeceğim sana bak.
Ey mümin! Çabuk adamın çağırdığı arabaya gel. Yoksa sana bir kayarım.
<laughs>
Bre gavur.
Ala. Ala beni izlemeye geç.
Tamam kanka şimdi sendeyim. Kanka arkadan çok seksi gözüküyorsun.
Bin la.
<laughs>
Bandaj basmamış. Alana düşecek şimdi. Sonra kanka beni tut kanka. Kanka. Kankana dayanın.
Kaan bandaj bas. Kaan bandaj bas. Kaan.
Basıyorum.
Kanka bas, bandaj bas.
Basıyorum Ali abi, basıyorum. Araba.
Pamuk tıka, pamuk tıka. Pamuk. Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Gir gir arabanın içine gir. Gösterme.
Şimdi gelsinler lan. Gelsinler lan şimdi arabayla gelsinler.
Oyundan attı beni. Geldim. Oyundan attı beni, geldim.
Tamam oğlum tamam.
Bandaj sar, kit bas, bir şeyler yap hadi.
Ya
Efe.
Kaan bir kere bayıldım mı basarlar.
Efe adamlar karşıda. Efe soldan açılıyor. Dikkat et.
Ben sağımıza şey atacağım. Adamlar buradan bakarsa.
Efe göstermiş gibi yap ama gösterme. Free kick at.
<laughs> Kaan gel gel. Arabayı sür. Arabayı sür.
Ana.
Tarayacaksın mı?
Kaan buzdan heykel yapmış. Nasıl yaptın lan?
Direkt hayır direkt şey alana bas.
Nasıl yaptın lan? Kaan alana git Kaan. Kaan.
Kaçtık kaçtık. Boşa sıkmayın.
Adamlar zenci gibi saldırıyor lan Efe.
Al işte.
Afrika'nın en yerli kabileleri gibi saldırıyorlar.
Geri.
Uganda'dan Uganda, Uganda'dan Uganda diye. Ölümüne mokoko, ölümüne mokoko.
Ali abi ne oldu? Infoladığım yere git de azıcık kit falan toplayak.
Aynen.
Bilgilendirdiğim yere git de açık kit basalım. Yardım, ilaç basalım. Yaralarımızı, berelerimizi salalım. Yaralarımıza merhem olalım. Birbirimizin yaralarını yalamayalım.
Yalamayalım.
Merhem sürelim.
Yalamıyorum.
<laughs> Karşında 556 var, al onları.
<laughs>
Aferin. Alsana lan 556'lar.
Alsana lan 5 elden.
Kim?
300 tane 556 var tabi, almıyor değil mi? Tospa. Adam var lan.
Yok 290.
Ayak sesi ha. Kaan mıydı o?
Bana. Ben alayım bari. Nerede?
Aşağıda. Ama almış.
Aşağıda.
Dedemin daşı aşağı in aşağı neydi?
Aşağı.
Karıştı. <laughs>
Dedemin.
Kanka karıştı ya. Hatlar karıştı. Benim sinyaller bozuldu. İnternet çekmiyor. <laughs> Şimdi balkona çıkacağım. Anteni açacağım.
Seni
Onda da rüzgar var. Soğuktan almaz.
onda da almaz.
Kaan şu arabayı sür.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Hadi gidelim.
Kaan var ya, bir numaralı şoför ha.
Var ya
Rally pilotları gibi.
Bütün ağaçlara çarpıyor.
<laughs> Ağaçları devirerek gidiyor.
<laughs>
Biçici gibi. My name is Biçici diyor ondan sonra.
Oy kastı kastı. Şuradaki adamlar geliyor kesin.
Kastı kastı. Kastı. Aynen. <laughs>
Kaan arabayı nasıl oraya geçirmeyi başardın?
Oyun bak. Bilmiyorum valla.
Kanka arabaya binin de gidin.
Duracaktım ki.
Arabaya binin de gidin bak. Kaan düzgün sür.
Drop düşüyor.
Drop nerede? Ha, drop alın.
Drop nerede? Ha drop alın.
Hadi 3 seviye bir setup yapın.
Hadi.
Bizim çocuk gelsinler değil mi?
Bak drop'a yanaşırken eski zenci kabilelerin yaptığı duadan yapın.
Drop yana.
Ölümüne mokoko deyin.
Rozoktepe adam mı vardı bir dakika.
Rozoktepe'de ölümüne mokoko.
Adam
Kaan Allah aşkına düzgün sür şunu ya.
Babam. İyiyim babam, sen ne yapıyorsun?
Kaan ben çekebilir miyim?
Tatlım.
Bir dakika.
Tamam, aferin, afiyet olsun babam. Tatlım benim, tatlım benim. Pek tatlı. Oh.
Buraya beril attım 195 mermi.
bindim.
Burada Efe abin var.
Kaan daha bilmez abi.
Bu da Kaan abi. Kaan abi.
Hadi gidelim.
Bu Efe abi. Evet. Çok tatlıdır. Yumuşakımsı bir şey. Pamuk gibi. Arabanın önünü kaldırıyor. İki teker üstünde gidiyor.
Abi bu kadar da cenabetlik olmaz ya.
<laughs> Benim oğlan da gülüyor bak hele.
Gördün babam.
Arabayı duvara çaktı. <laughs>
Ben araba ay çanta deseni takmayı unutmuşum.
Öyle çarptı arabaya.
Evet babam çarptı arabayı. 556'ları toplayın.
Öyle çarptı.
Annem babam öyle çarptı. Senin bu küçük ellerini.
Oh. Aha fişek.
Ana fişek. Fişekleyin kanka.
Fuck motherfucker.
Eşek değil babam, fişek.
Fişek
İşaret fişeği evet. Havaya kaldırıyorsun böyle.
Eşek diyor ya.
Havaya kaldırıyorsun. Yukarıya ateş ediyorsun. Dıkşın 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 diyorsun. Dıkşın dıkşın. Tabii.
Watch out! Watch out!
Toki'ye.
Efe o tuzakları alıp ne yapacaksın Allah aşkına? He? O dikenlerini mi sayacaksın? Aha Kaan'a biri Kar 98 geçirdi.
Aferin sana. Helal lan Kaan. Sen çok güzel kahramanlık yaptın. Helal lan sana.
Oğlum adama tam sıkacakken öldüm ya.
Kanka kritik noktada duruyorsun.
Rushlarlarsa öldük.
İçeri in. İçeri gir, adam sana da geçirecek şimdi.
Öyle çarpmıştı arabaya.
Kanka içeri girsene, ne yapıyorsun ya?
Abi sen kasıksız geri zekalısın.
<laughs> Kaan bayla bayla bir hoş oldu. <laughs> Bayılma rekorları kırıyor Kaan.
<laughs>
Kaan'a
Kaan da
Yok be.
soruyorlar.
artık kafa kalmadı.
PUBG'deki rekorun neydi? Bayılma rekoru abi.
Bu ne?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın? Neyi başaramadın?
Amına koyayım.
Şşş. Terbiyeli ol. Çocuk var burada.
Çocuk mu?
Nereye koyuyorsun öyle? Her gördüğün yere koyulmuyor.
<laughs>
Kaan geliyor Kaan. Hadi Kaan yaparsın Kaan. Adamın kralı.
Şizofren Kaan. Gel iki yelek var burada.
I got supplies.
Gösterme. Bir daha bayılırsan tutmam.
Tamam.
Babam babam.
Ama çocuk ne yapsın?
Babam.
Hep bütün attığı ese. Böyle gösteriyor bak. Ala beni bir izlesene bir dakika.
Hı.
Bak adam burada ya.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Şöyle gösteriyor. Adama şöyle scope açıyor. Gel diyor bak şöyle yapıyor. Gel KS at bana.
<laughs>
Kaskım yok ya. Ne yok.
Adamlar geldi başkan.
Geldiler mi?
İçinizden geçecek.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Ali abi beni izlesene.
İzliyorum kanka.
Gelemezler bir daha. Efe Sukula adam gelemez.
Babam. Bak Kaan abi ne güzel oynuyor, gördün mü? Adamsın. Adamsın başkan.
Canı bas. Canı bir bitirecek.
Kaan gel, Kaan gel, canı bir Kaan. Vur Kaan.
Kit basıyor. Beni tut bir dakika. Beni tut burada.
Kaan gel. Efe'yi tut.
Geldi geldi, bırak.
Ah be.
Abi nasıl Groza'ya ay avuk çekseydim alırdım biliyor musunuz?
Can daha büyük.
Kanka AUG var. Niye AUG'u çekmiyorsun o zaman? Eksi 11 mi?
Ne bileyim öyle güzel. Ali abi öyle güzel gülünce ben de prenses sandım.
Kanka eksi 11 almışız. Telafi etmemiz lazım. Aman benim küçük bileceğim.
Güzel oyun oynadık, elimize sağlık.
Hadi. Hazır verdim, başla.
Plat 3 olacağım.
Kanka premium sandık kutuları yine niye kapandı ya?
İnşallah.
Ali abi sen YouTube'da emeği
Oğlum babam.